Ey oğul, kendini ve çocuklarını övüp durma. Hayasız gençlerle ve o halde olan kız çocuklarıyla ülfet etme. Şimdi burada ayrı bir mesele var. Kendi, kendini ve çocuklarını övüp durma. Bu maalesef günümüz toplumunda moda haline geldi. Bizim bir oğlan var maşallah çok akıllı, çok uslu, çok şöyle ya derslerine bir çalışıyor arkadaşım. Yani bak en basitini söylüyorum. Tamam, niyetin halis diyelim. Tamam. Hani düzgün şeye başlayalım. Hani çünkü böyle hemen tepki geliyor, tepki geliyor bize. Sen öyle diyorsun ama biz öyle değil ki. Her genelleme. Sanki bizim her konuşmamız sanki genellemeymiş gibi. Bizim Allah selamet versin. Bazı kardeşler de hemen bizi zaten sektirmeye yer arıyor. Sen de böyle konuşuyorsun. Sen niye böyle konuşuyorsun? Sen ya arkadaşım bir cümlenin başını sonunu dinle, ondan sonra konuş. Cümlenin başını dinlememişsin, sonunu dinlememişsin. Ortadan cımbızlamışsın. Bana gelmişsin buradan ağza alamayacak kelimeler diyorsun. He, biz burada konuştuğumuz zaman genelleme yapmıyoruz. Sen çoluğun çocuğunu övme, nazar değer. Al sana mevzuyu bağlıyoruz işte. Nazar değer kardeşim. Sen kendini, çoluğunu çocuğunu ne övüyorsun? En basitini söyleyeyim. Bu en aşağısı. Bu söylenen kibir meselesi yani. Yani kıymetli kardeşlerim, bunlar önemli mesele. Sen kalkıp da ben şöyleyim, ben böyleyim, işte benim çocuk böyle, benim hanım böyle, benim kız böyle, bizim oğlan da böyle. Ne gerek var? Ne gerek var? İşin şeyi riyaya giriyor, kibre giriyor. Hani masum tarafı geçtik, masum tarafına nazar değiyor. Hani normal bir şekilde hani riyasız, kibirsiz, kibirden riyadan Allah'a sığınarak konuşanlar için söylüyorum. Hani maşallah bizim oğlan da çok... övme kardeşim, gerek yok. Gerek yok. En hafif nazar değer. Onun harici kibir olur, riya olur. Yani çoğu da maalesef bizim zamanımızın milletinde hepsinde bu var. Yani öve öve bitiremiyor. Yani şişti şişti patlayacak yani. Patlayacak artık. Yeter de mübarek. Kendini niye övüyorsun? Bizim oğlan da bir akıllı ki üf. Yani adam küçük çocuktan bahsediyor. Bizim oğlan da maşallah diyor, tuvaletini diyor gidip tuvalet yapıyor. Niye anlatıyorsun? Ne gerek var? Ha işte ondan sonra nazar oluyor, yatağa ediyor ondan sonra yani. Anlatıyorsun millete, nazar oluyor, sonra çocuk ulu orta halının ortasına yapıyor yani. Ne gerek var? Ondan sonra kendini ve çocuklarını övüp durma. Allah indinde değerin düşer. Övmeyeceksin. Hayasız gençlerle ve o halde olan kızlarla ülfet etme. Bu hayasız gençler, yani hayasız gençler erkekler ve kızlar yani. Hayasızlık zaten almış başını gidiyor.
Bunlarla sen nasıl konuşacaksın? Nasıl muamele edeceksin? Nasıl onlarla mesafeni koruyacaksın bilmen lazım ya. Edepsizlik, hayasızlık almış başını gidiyor. Bugün TikTok denen bir bela var. Şu memleketin başında. Allah selamet versin yani ya. Çoluk çocuk zıvanadan çıkmış. Erkek çocuğu kız çocuğu olmuş çıkmış. Kılığı, kıyafeti, hareketi, makyajı. Ya bu nedir ya? kırk kılığa giriyorlar izlenmek için. TikTok denen melanette. Instagram'ın bilmem ne sayfalarında. Çoluk çocuk edepsizlik, edepsizleşmiş, ahlaksızlaşmış, haya denen bir şey kalmamış. Kız çocukların Allah selamet versin ya. Edepsizlik yaşı on bir on ikiye düşmüş ya. Bakın bunu söylerken utanıyorum ya. Edepsizlik yaşı on bir olmuş, on iki olmuş ya. Kıza bakıyorsun ya da el kadar çoluk çocuk ya. Bakıyorsun ahvaline, küfürler, hareketler, edepsizlikler. Allah ya Rabbi, kaçacak delik arıyoruz, kaçacak delik yok. Ya oluyor kardeşim. Camiden çıkıp eve gidiyoruz. Sokak aralarındalar ya. Ya şu kadar kız çocuğu bu kadar ya. Senin anan baban yok mu? Senin sokakta el alemin erkeklerle ne işin var? Ya sen el kadar kız çocuğusun. Sen ne yapıyorsun? Yazık değil mi? Bu hayasızlık nedir? Sokak ortasında erkeklerle öpüşüp sevişen el kadar kızlar var. Allah Allah. Yalan mı söylüyoruz? Abartıyor muyuz kardeşim? Her şey ulu orta. Sokak ortasında millet artık edepsizi had safhaya çıkarmış be ya. Yalan mı? Çıkın sokaklara bakın arkadaşım. Kendiniz görün. Görün de değil. Gidin emri bil maruf yapın. Kardeşim yapma mübarek ya. Allah rızası için ya. Siz ne yapıyorsunuz ya? Ama ne oluyor biliyor musun? Adam dayak yiyor. Görmedin mi kardeşim? Adam otobüste, otobüste elli kişinin yüz kişinin arasında korona yokken zaten. Otobüste millet öpüşüyor. Kadın erkek öpüşüyor milletin içinde. Adam müdahale ediyor, adamı dövecek. Sana ne ya diyor. Baba baba baba. Utanmaza bak, namussuza bak. Otobüste ulu orta milletin ortasında sevişiyor kız da öpüşüyor. Adam müdahale ediyor. Kadın müdahale ediyor. Sana ne kardeşim diyor. Sen ne karışıyorsun diyor ya. İstediğimi yaparım diyor. Öpüşürüm, sevişirim. Sana ne diyor. Bak edepsiz görüyor musun? Bak bak edepsiz görüyor musun bak. Eee kıymetli kardeşim. Edepsizlik, hayasızlık almış başını gitmiş. Sosyal medyada görüp adam, filmlerde, dizilerde görüp adam ne yapacak ya? Ne yapacak? Adam görüyor arkadaşım. Filmlerde, dizilerde, TikTok'ta, Instagram'da, Facebook'ta her ne zıkkımsa ne yapıyor? Özeniyor. Burası özgür bir ülke. Ne özgür ülkesi? Burası Müslüman ülke ya. Git defol Pensilvanya'da yap ne yapacaksan ya. Git Amerika'da yap kardeşim, Vatikan'da yap ya. Burası İstanbul. Burası İslambol. Burası Türkiye. Osmanlı toprakları. Utanmaz. Bir de adamı dövüyor yani. Sen ne karışıyorsun lan bana diyor. Ben öpüşürüm diyor. Sevişirim diyor. Sen kimsin? Sen bana nasıl müdahale edersin ya? Burası özgür bir ülke. Allah Allah. Sokak ortasında edepsizliği yapıyor. Adam birisi müdahale edince adamı öldürüp bıçaklıyor. Sana ne kardeşim diyor ya. Benim değil mi? Sevgilim değil mi? Ya kıymetli kardeşlerim, Allah rızası için uyarıyoruz. Bunlar önemli meseleler. Terbiyeli olacağız, ahlaklı olacağız. Hayasızlıktan Allah'a sığınacağız. Bu ne ahlaksızlıktır, bu ne edepsizliktir. Sokak ortasında ulu orta çoluk çocuk ne hale gelmiş?
Gerçi çoluk çocuktan da geçtik, büyükler de yapıyor. Hani eskiden dersin hani bu adam hani genç değil bir şey değil yapmaz dersen bakıyorsun koskoca otuz yaşına kırk yaşına gelmiş utanmaz herif sokak ortasında, o da ondan beter yani. E bunu gören çocuk ne yapar ya? He? Bunu gören çocuk ne yapar? Bunu gören genç ne yapar? Sen sokak ortasında bira içersen seni gören genç içmez mi? Sen ona kötü örnek olmaz mısın? Olursun. Hem haram işliyorsun, hem Allah Celle Celaluhu'nun lanetini hak etmeye çalışıyorsun. Öyle. Günaha giren adam, zina eden adam, içki, ulu orta, herkesin içinde bunu yapan adam diyor ki Allah benim belamı versin ya. Ben kaşınıyorum diyor. Gerçekten öyle. Kıymetli kardeşlerim, Allah rızası için şu edepsizliklere, şu hayasızlıklara dur diyelim. Ama kendimizi düzeltelim evvela. Problemi kaynağı bizleriz. Biziz kardeşim, biz. Edepsiz olan biziz. Ya yine sen bize mi sallıyorsun? Yine bize sallamıyorum, yine size sallamıyorum. Edepsiz derken sana namussuz, hayasız demiyorum. Ama biz edebimiz varsa bile bunu dışarı vurmamız lazım. Madem çok edeplisin, o edebini dışarı vur. Çık sokaklarda gez. Bak millet sokaklarda ne halde. Çok edepliysen çık davet ver, tebliğ yap, sokaklara yayıl. İnsanlara emri maruf yap. En yakınlarından başla. Çoluğunu çocuğunu eğit. Annene, babana, teyzenin kızına, teyzenin çocuğuna. Her neyse. Bir o güzel edebinle, o ahlakınla bir, bir davet ver bakayım, bir tebliğ yap bakayım ya. He? İşte sen ben bu işi yaparsak bu iş anca öyle düzelir kıymetli kardeşlerim. Allah rızası için uyarıyoruz. Ne dedi? Kendini ve çocuklarını övüp durma. Evvela ne diyeceksin? Maşallah. İlk başta bunu söyle. Sonra, sonra kardeşim, he, laf ağzına geldi mi? Hafiften böyle, yüzeyden. Maşallah bizim oğlan da işte elhamdülillah işte bu sene başarılı. De konuyu kapat. Bizim oğlan da sınıfta birinci. İşte hoca parmakla gösteriyor. Ne yap? Ayağıyla mı gösterecek? Neresinde gösterecek? İşte parmakla gösteriyor. İşte okulda birinci. P Ö S M her neyse. L G S'de birinci, Y G S'de birinci, L P G'de birinci. Hepsinde birinci maşallah. Çok çalışkan. Yani ne gerek var? Allah rızası için böyle şeylere gerek yok. Ondan sonra hayasız gençlere ve o halde olan kız çocuklarıyla ülfet etme. Allah rızası için uyarıyoruz kıymetli kardeşlerim. İnsanlara ahlak ile muamele edelim. Güzel ahlak, güzel ahlak, güzel ahlak. Mahşer günü mizanda güzel ahlaktan daha ağır bir amel olmayacak. Ne namaz, ne oruç, ne hac, hiçbir şey daha güzel ahlaktan ağır gelmeyecek. Evet. Devam ediyoruz.